Ne oldu burada? Ne yapıyoruz?
Trafik memuru arkadaşlarla sıkıntılarımız var.
Evet.
Haksız yere yazılan cezalar var.
Evet.
Ayakta yolcu almamamıza rağmen sivil ekip bildiriyor. Resmi ekip bize ceza yazıyor.
Anladım.
Dün ben kendim telefonla konuşmadım. Sadece kulağımı kaşıdım bu şekilde, emniyet kemerim takılı. Kırmızı ışıkta durdum. Geldi evrak istedi.
Anladım.
Ne evrağı dedim? Telefonla konuşuyoruz. Al dedim, telefonuma bak, arama kaydına bak, en son ne zaman konuştun?
Muhatap olmuyor.
Anladım.
Evrağını ver dedi, ver ver. Vermezsen iki tane madde yazacağım dedi. Ben de bir tek maddeden yazsın verdim. iki bin yüz altmış yedi lira ceza yedim.
Aha.
Yazık günah değil mi? Benim üç tane çocuğum var. Üçü de okula gidiyor. Ben nasıl ekmek götüreyim?
Şimdi siz burada trafiği mi durdurdunuz? Nasıl bir eylem
Evet, trafik.
Evet, grev yap.
yapıyorsunuz?
Yolu aç kardeşim, benim arabam çalışsın. Yolu aç kardeşim.
Tamam.
Sen arabanı gönder.
Arkadaşım yolu aç. Yolu aç, çıktı benim arabam.
Sen gönder arabanı Erol.
Yolu aç kardeşim, böyle iş mi olur?
Gönder sen arabanı.
Böyle iş mi olur, kafanı göre iş yapıyorsun.
Gö gö gönder sen arabanı.
Yolu aç kardeşim. Yolu aç diyorum sana, benim arabam kapatma.
Gönder arabanı.
Yolu aç kardeşim, sen ne kapatıyorsun?
Erol bağırma öyle. Erol bağırma öyle.
Aç yolu ya, öyle şey mi olur ama?
Bağırma öyle.
Yolu aç yolu.
Bağırma.
Allah Allah, bu iş böyle mi yapılır? Terbiyesiz.
Erol ağzından çıkan kelimeye dikkat et bak.
Bu iş böyle yapılmaz. Allah Allah.
Bak yanlış konuşuyor.
Yolu aç.
Yolu açmıyor.
Sen, sen, ya- sen yanlış yapıyorsun.
Allah Allah.
Abi. Yemeyin burada bak.
Hayır, kayış dikişi göndermiş onu ya.
Ha, o, evet. Ben de bir şey söyleyeyim. Sabah hiçbir şey yoktu. Buket lambalarda duruyordum. Buket lambalarda. Yolcum indi. Kapım kapalıydı. Yani kapatmaya girdim. Yolcu indiği zaman sonuçta kapı kapanır. Beni köşeye çekti. Senin kapın açık diye bana ceza yazdı. Artı yazdığı ceza da düzergah dışı. Ama düzergah dışı olduğu zaman araç kapanması gerekir. Benim aracım niye çalışıyor hala?
Anladım. Ne kadar sürecek eylem?
Bahar Hanım.
Ee, kaç dakikadır burada trafik kapalı?
Yetkili biri gelene kadar sürecek.
Yetkili biri bizim bizi değil
Ablacığım, eylem diyorsunuz da
Evet.
va-
Müşterimiz.
her akşam aynı rezaleti çekiyorum.
vatandaşları.
Benim eşim hasta. Ben geliyorum dolmuşa binmeye, dolmuşçu diyor ki abla bir kişi fazla alamıyorum, ben ceza yiyeceğim. İkinci dolmuşu bekliyorum. Eve gidince canımı bunlar mı verecek eşimin?
Bizim ehliyetimiz kapanınca kim bakacak bize?
Ve saatinde gidemiyorum.
Beş puanımız kaldı.
Taksi paramı o mu verecek ben gideyim yetişeyim?
Beş puan.
Hiçbiri. Ne bu rezalet,
Benim şoförüm,
Peki
yeter ya.
benim benim
talebiniz ne? Ne istiyorsunuz?
Peki belediye otobüsleri neden
Bir dakika.
e,
olmuyor?
Tamam. Ne istiyorsunuz?
e, isteyerek yapılan bir şey var.
Talebiniz ne?
Haksızlık var. Benim şoförüm ceza bir maddeden ceza yemesi gerekiyor.
Aha.
Senin ama haksız. Diyor ki yani sen vicdanın rahat mı diyor benim yanımda polise. E, vicdanın rahat mı dediği için altmış puanı var şoförün. beş maddeden ceza yazdı. Yangın tüpüdür. Yani olmayacak şeylerden ehliyetini kapattı. Tek bu kelimeyi kullandı diye. İkinci sınıf insan muamelesi görüyoruz. Trafikte bir aracı durdurduğu zaman burada ekip beyefendi evranı verir misin diyor. Bana hayvan gibi davranıyor.
Siz daha önce e, bununla ilgili bir protesto ya da talepleriniz toplu
Şikayetlerimiz bunlar.
Protesto yapma, talep
Hayır git diyor, mahkemeye ver diyor.
olarak oldu mu eylem harici?
Ben yazıyorum diyor.
mahkeme olarak verildi.
Mahkemeye veriliyor, sonuç çıkmıyor. Yine onlar haklılar, yine onlar haklılar.
Mahkemeye veren var mı arkadaşlarınızdan?
Verildi abla, yirmi tane
Ver. Var.
Mahkeme
dosyamız var mahkemede.
Çok kişi var.
parasını da bizden alıyorlar.
Bir tane memurdan sadece yirmi tane dosya var.
Hep onlar haklılar.
Hiçbir adalet sistemi çalışmıyor yani memurların hiçbirinde.
Böyle bir saçma uygulaması var mı dünyada ya?
Yani hırsız kovalar gibi bir ağacın altına saklanıyor.
on beş tane Avrupa ülkesi gezdim ben. yirmi sene Almanya'da kaldım, böyle bir rezalet var mı ya?
Bir kafeye giriyor. Ondan sonra bir müşteri kalkmış para uzatıyor. Para uzatırken gördüğü müşteriye ceza yazdırıyor.
Ben şunu da söyleyeyim İmam müsaade. Bir sivil polis bir köşeye saklanıp da vatandaşına tuzak kuramaz. Sivil polis saklanıyor. Sen görmemen için ayakta yolcuyla sana ceza yazıyor. Ya bu vatandaşa bir şoföre bir tuzak değil mi bu? Bunu hangi ülkede var böyle bir kanun ya? Sen saklan, ben seni görmeyeyim, bana ceza yaz. Böyle bir kanun var mı ya? Çık ortaya, kendini göster.
Anladım. Anladım. Yetkili derken şu an kimi bekliyorsunuz?
Delil de, delil de yok yani. Ya, ya oda başkanı gelir ya da
En büyük trafik amiri gelecek buraya.
Amir gelecek.
En büyükleri gelecek.
trafik amiri gelir.
Tamamdır. Bir de görüntü alan başka.
Ceza yazıyorsun yazıyorsun. Bizim ehliyetimizden ne istiyorsunuz yani? Hatamız varsa yazsın ceza. Biz ona karşı değiliz ama sen benim ehliyetimden ne istiyorsun? Ehliyetimden niye puan düşürüyorsun ki?
Yani resmen bir gıcıklık var yani şu anda.
Var mı böyle bir hakkın senin?
Dolmuşçu esnafına karşı
Ne zamandır var?
Ne yapacağım ben?
bir gıcıklık var.
Ne zamandır bu?
Uzun süredir beş altı aydır var.
Uzun süre.
Aldım ehliyetimi, ben ne yapacağım?
beş altı.
Hırsızlık mı yapayım diyorum. Adam diyor ne yaparsan yap diyor.
Ayakta yolcu yasak diyorlar. Boş gidiyoruz buradan, yine bildirim yiyoruz. Neymiş? Saklanıyor sivil polisler.
Saçmalık mı olur ya? Böyle bir insanlık dışı böyle bir muamele mi olur dünyada ya?
Ayakta yolcumuz varmış. Biz buradan beş kişi gidiyoruz ama ayakta yolcuyla ceza yiyoruz. Bunlar hak değil.
Şimdi öncelikle bu eylemde biraz bireysel alınmış bir karar değil, hepsinin aldığı. Bunların hepsinin almasının sebebi şu son iki buçuk üç ayda bize uygulanan mobbing zaten fazlasıyla var. Yani zaten siz de ya müdürüm tamam fazla yolcu yasak. Ama bundan önce de ben on beş senedir yapıyorum, abim otuz senedir burada dolmuşçuluk yapıyor. Yani bundan önce de fazla yolcu yasaktı. Sabahleyin bildirimciler gelirdi, bildirimlerini yapardı. Resmi ekipler yeri geldi mi yani görmezlerdi bile bizim ayakta yolcularımızı. Ama şu son dönemde akşam saat beş oluyor Ordu Caddesi.
Kolay gelsin. Anlaşıldı başkanım, yapalım. Oğlum otuz altı orada, üç yüz yedi orada. Çek abla, çek çek. Ee, bunun trafikle anlaşma sağladıklarını falan konuşur musunuz?
Zaten e, birçok kişi konuştu da sonuçta ne konuştunuz? Kimse bir şey anlatmadı.
En azından bütün cezaları
Şamil müdürden kaynaklanıyor.
Anladım.
bütün cezaları kaldıracaklarını söylediler.
Tamam.
Uygulama yapmayacaklarını sağladılar.
Uzlaştınız. Tamam.
Birkaç tane memuru göndereceklerini söylediler.
Tamam.
Herkes evine ekmek götürecek.
Tamam, fazla yolcu yasak ama bu kadar dedi.
Ama sonuç olarak bir uzlaşma yapıldı sanırım, değil mi?
Uzlaşma daha tam olarak sağlanmadı. Uzlaşmayı sağlamazlarsa arkadaşlar ona göre hareket edecekler.
Teşekkür ederim.